Herkese güneşli, bol oksijenli, güzel bir pazardan selamlar. Bugün yine Gebze köylerde antrenmandayız. Şu an sadece yanımda Kayra var. Kayra gel yavrum, gel canım. Kayra var. İki arkadaş daha gelecek. Karşılaşacağız onlarla. 2 saatlik, 3 saatlik bir antrenman olacak bizim için. Bugün hava çok güzel. Kalın giyindim. Dün yağmurluydu. Biraz havanın azizliğine uğradık. Bakalım. İnşallah güzel bir antrenman olur. Devam ki.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride.
Yaşıyoruz bu hayatı.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Oo! Soldan ne vurdu be?
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now.
Bisikletçi selamı.
Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time.
Pam pam pam.
Time for a girl on time.
Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Erkek ya.
Can't stop, won't back down, my ladies.
Bak bak. Evet arkadaşlar, burada gençlerle karşılaştık. Bunların hepsi canavar. Yakaladılar YouTuber mı diye. YouTuber olmaya çalışıyoruz ama işte şurada bir sırıtan bir arkadaş var. Sarılı. Bakalım abone oldular gençler, izleyeceklermiş. Oldunuz mu?
Evet abi.
İşte adam bunların hepsi. Bunların hepsi adam. Biz de Beypazarı içiyoruz şimdi. Bor mineralli. Bakalım buradan devam.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
<laughs>
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Marco!
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
Erkek ya.
<laughs> Ne yaptın lan arkadaşa?
Çatlak nasıldı?
Buraya geldi oğlum, ben yemiş gibi oldum lan. Vicdansız kızarttı.
Acıdı tabii. Yani ne kadar tecrübeli olduğumu görün.
Ulan Murat. Pezevenk Murat. Arda Tekirdağ. Beykoz'un gülü. Ha.
Geç öne Arda abin yoruldu. Geç! Öne geç lan! Geç öne!
Geç.
Geçsene oğlum!
<laughs> Ruh hastası bu çocuk. Yalnız sağ taraf çok güzel. <laughs>
Çok rahat. Çok profesyonel.
Dönüşe geçtik. Çok güzel buralar ya. Biraz daha ilerleri fabrikalaşma bayağı yoğun. Buralarda tek tük var. Ama doğası gerçekten güzel. İç bölgelere doğru gittikçe daha da güzelleşiyor. Morkoç, Morkoç. Kanka kenara biraz. Tek yap tek, arkadan arabalar geliyor. Bu dörtlü bizim Devam Ki grubumuz var. Devam Ki ekibi. Can ciğer kardeşlerim. Hadi. Pezevenk seni. Yürü. Üçkağıtçı.
Kayra! Seni korudum. Bundan sonra bana Can Rıdvan abi diyeceğim. <laughs> Bana can borçlusun.
Neden abi?
Görmedin arkandan gelen dişiyi. Fark etmedin mi? Sen gittin arkandan devam etti gelmeye.
Hayır baktım.
Evet.
Baktım gelmiyordu.
Ben anlamam. Bana can borçlusun.
Şey yapmıyordu zaten ya.
Görürdün.
Ha?
Görürdün. Şuradan bir kapsaydı.
Isırır mı?
Isırı tabii lan.
Abi deli misin? Niye ısırsın hayvan?
Ulan görmedin mi? Dişi yeni yavrulamış. Koruma içgüdüsüyle ısırmaz mı zannediyorsun? Evine kadar kovalar seni. Evine bırakır. Erkek. Bakayım. Bacaklar da tam ısırmalık.
Abi niye ısırmadı o zaman?
Ben vardım arkanda.
Abi bak ya vallahi bak korkutma beni abi, gelemem bir daha ya.
Vallahi arkanda ben vardım da gelemedi. Ben üstüne sürdüm bisikleti. Canla başla mücadele ettim. Seni korudum.
Abi bir tık abartıyorsun.
Vallahi geldi lan.
Abi geldiğini gördüm.
Devam etti arkandan. Aa, tam bir dahakine kendin şey yap ya, ne sürü şey yapacaksın.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Kaba etinden bir ısırsın. Nasip yerlerinden.
Teşekkür ederim abi.
Yok, teşekkür etme.
Arda'yı niye avlamadı?
Arda da köpek. <laughs> Aynı o. <laughs> Arda alıştı.
Koruma eşkisi falan diye Arda bana dedi burada yavrulamış anne yok dedi.
Ulan nasıl yavrulamamış? Yavrulamış. O Arda demek ki seni fiş diyor. Neyse hadi. Evet, sürüş bitti. Sürüş sonrası güzel bir soğuk bir şeyler. İçme seansı başladı. Yer bulursak tabii. İnşallah. Ayta. Gençler, gençler, gençler. Hadi be, son anda kaçırdık. Ha bak köşe boş, yapış. Evet. Sürüşümüz de bitti. Hemen kapalım. Oh.
Bizim
<laughs>
ay ay ay. Kütüphaneye gitmiş, hayırdır anasını satayım. Okul öğretiyor.